Allah seni yüce bir makama çıkaracaksa önce yanında seni aşağı çekenleri senden uzaklaştırır. Bazen senin dost sandığın aslında senin ayağına bağ olmuş olabilir. Sen bunu göremezsin ama Allah görür. Çünkü o kalpleri bilendir. Senin sırtındaki yükleri kendi rahmetiyle temizler. Hazreti Ali'nin şu sözü ne kadar da hikmetlidir. Herkesle dost olmaya çalışma çünkü bazıları sadece senin ışığında kendi karanlığını gizler. Rabbimiz işte o karanlıkları hayatından çıkarır, senin fark edemediğini sana göstermek için. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Biz müminleri tertemiz hale gelinceye kadar mutlaka deneyeceğiz. Yani Rabbimiz bazen dost bildiklerini senden alır ki sen sadece ona yönel. Çünkü herkes seninle aynı yolda yürüyemez. Herkes seninle zirveye çıkamaz. Bazı yollar vardır ki kul yalnız başına yürür. Ama o yalnızlık bir terk ediliş değil, ilahi bir seçiliştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.